Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Tren takibi yapmaya devam ediyoruz. Demir, çelik, metal kategorimizin sanıyorum ki üçüncü videosundayız. Yine dokuz adet hisse var karşımızda. İlk hissemiz neymiş? B M S Çelik Hasır hissesi. Hissemizin arkadaşlar grafiği hakkında bir şeyler söyleyeceğiz ama öncelikle ekranda bir metin görüyorsunuz. Yasal yorum metni. Bunun tamamını okumanız gerekmekte. Okuduktan sonra devam edebilirsiniz izlemeye. Evet, hissemizin grafiğini açtık. Hissemizin genel yapısına baktığımız zaman çok intizamlı bir hisse olduğunu görebiliyoruz. Yani dümdüz çıkıyor, dümdüz aşağıya iniyor arkadaşlar. altmış iki gün içerisinde yüzde yüz on dört yükselmiş daha önce hissemiz. E, peki daha sonra ne yapmış? Hemen bakalım. Şöyle tekrardan açalım. Cetveli elimize yine aldık. Geldik arkadaşlar, cetveli götürdük. on beş gün gittik. on beş günde yüzde otuz sekiz oranında yükseldiğini gördük. Yine cetveli elimize aldık ve gittik. Ne kadar gittik? on dört gün. iki hafta gittik. iki hafta içerisinde yüzde yetmiş yükseldiğini gördük. İşte böyle intizamlı, disiplinli bir hisse. Arada bir tane küçük kırmızı yakmış. Bu diğer yükselişinde ise hiç kırmızı yakmamış. Şimdi ne yapmış hissemiz? Yine E, yükselişe başladığı noktalara geri dönmek gibi bir adeti var. İşte bunu yaptığı zaman ki en son yine e, yapmış arkadaşlar ve hissemiz on virgül otuz yedi seviyelerine kadar düşmüş. Son dört yedi günden beri de bir yükseliş içerisindeymiş. Hissemizde al sinyali Mayıs'ın yirmi sekizinde belirmiş. Bu beyaz çizgimizin üstüne kalın yeşil mum çubuğumuzun çıktığı anda sinyal gelmiş arkadaşlar. İşte o sinyalle birlikte yükselişini hissemiz sürdürmekte. Biraz da yatayda kalmış, çok da hacimli gittiğini söyleyemeyiz. Hissemiz nereye kadar gider arkadaşlar, bunu öngörmek güç. Nihayetinde e, dokunmasını beklediğimiz ilk seviye on üç virgül sıfır yedi. Bu seviyenin üstünde bir gün kapanışı yapabilirse ikinci seviye on dört yirmi sekiz. Bunun da üstünde bir kalın mum ile gün kapanışı yapabilirse sonraki hedefi on beş yetmiş iki olacak. Bizim yöntemimize göre biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Hemen söyleyelim. Mesela geldik şu tepeye. Burada kırmızı mum çubuğumuz bizim beyaz çizgimizin altına kalın bir şekilde indiyse o zaman sat sinyali oluşuyordu arkadaşlar. İşte biz sat sinyali ile bütün hisselerden çıkıyoruz. Al sinyali ile de mesela şu beyaz çizgiyi görüyorsunuz. Ne zaman gelmiş sinyal? İşte burada şu sarı çizgiyi koyduğumuz yerde bir sinyal gelmiş. O sinyalle yine gireriz. Yine sat sinyali beyaz çizgimizin altına kırmızı mumla inmiş. Orada çıkıyoruz.
Ve yine al sinyali buralarda oluşmuş, tekrar girmişiz. Ya hocam sen ne söylüyorsun? Ne beyaz çizgisi, ne kırmızı, ne yeşil mumundan bahsediyorsun. Biz ne zaman nasıl anlayacağız bu sinyallerin nasıl geldiğini diye soranlar için de <clears throat> şunu söyleyelim arkadaşlar. Bizim kanalımıza giriyorsunuz. Kanalımızın videolar sekmesinde her gün paylaşıyor olduğumuz iki adet video serisi bulunmakta. Bunlardan bir tanesi nedir? Dikkat başlığıyla paylaştığımız sat sinyali veren hisseler ve bunun dışında alış fırsatı başlığıyla paylaştığımızda al sinyali veren hisseler e, videolarını biz her gün paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu videolar içerisinde altı yüz adet hisse içerisinde sinyal vermiş olanları sizin karşınıza getiriyoruz. İşte bundan dolayı o videolarımızı izlerseniz içerisinde B M S C H kodlu B M S Çelik Hasır hissemizin de olduğunu görebilirsiniz. Nihayetinde ne zaman sat sinyali geldiyse o vid-, sat sinyali veren hisseler videomuzun içinde görebileceksiniz. Aynı şekilde al sinyalini de diğer videomuzun içerisinde görebileceksiniz arkadaşlar. O yüzden şu anda hissemiz yedi günlük bir yükselişte. Henüz sat sinyali oluşmamış. Hissemizden çıkış yapmak için gerekli bir durum yok dedik ve çok zaman kaybettik. Erbos'a geçtik. Erbosan hissemizde üç günlük bir yükseliş var. Demek ki endekse ayak uyduran bir hisseymiş. yüz altmış iki virgül kırk altı seviyesine kadar gider. Onun üstünde gün kapatacak olursa yükselişi devam eder. Gün kapatamazsa tekrardan aşağılara inme ihtimali var hissemizin, bilginiz olsun dedik ve Burva'ya geldik. Burçelik Vana hissemizin grafiğini açtık. Endekse çok da ayak uydurmuyormuş. Bulunduğu yerde yukarı aşağıya hareketler yaparak tamamen alsat hissesi konumunda duruyor arkadaşlar. Son sinyal sat sinyali ama görüyorsunuz sinyaller çok ardın sıra geliyor. Al sat al sat haline gelmiş. Tekrar al pozisyonu oluşur mu? Oluşabilir. Ne zaman oluşabilir? yüz altı T L'nin üstünde kalıcılık gösterirse al sinyali tekrar oluşabilir arkadaşlar. Ama şu an için hani ne köy olur ne kasaba denir ya. E, öyle bir vaziyette hissemiz. Dedik nereye geldik? C E M T S yani Çemtaş hissemize geldik. Güzel düşmüş mü? Güzel düşmüş. Yatayda da kalmış mı? Kalmış. E bu saatten sonra biz ne bekleriz? Bu saatten sonra hacimli, hızlı bir yükseliş bekleriz arkadaşlar. Genelde e, çok düşük ve ardından yataya bağlamış olan hisselerde ani bir sıçrayış hareketi yaşanır.
Genellikle yukarıya doğru yaşanır arkadaşlar. Bu hissemizde aşağıya gidebilir mi, gidemez mi? Yani bunun için e, tabii ki finansal verilerine de bir bakabilirsiniz. Eğer son bilanço döneminde zarar açıklamış ise, ki zaten son dört dönemde zarar açıklıyor hissemiz ve son dönemde de iki bin yirmi beş birinci çeyrekte çok çok fazla zarar açıklamış diğer dönemlere nazaran. O yüzden hissemiz burada patlamayı yukarıya doğru değil de aşağıya doğru da yapabilir. Dikkatli olmakta fayda var dedik ve Celha'ya geldik. Çelik halat hissemizde endekse paralellik var mı? Evet var. Endeks üç yeşil yaktı, hissemiz üç yeşil yaktı. Yoluna devam ediyor. Nereye kadar gidebilir? Öncelikle yirmi iki virgül yetmiş dokuz seviyesine bir dokunmasını isteriz. Bunu aştıktan sonra arkadaşlar sırayla hedeflerimiz yirmi üç virgül otuz beş, yirmi dört virgül otuz iki ve yirmi beş virgül yetmiş dokuz olacak. Hissemizde tersi yönde bir durum gelişirse ne olur? on dokuz virgül kırk sekizin altında kalın mum ile kapanış yapacak olursa tekrar yönünü aşağıya çevirmiş olacak hissemiz arkadaşlar. Aşağıda da gelebileceği seviyeler on sekiz virgül doksan yedi, on sekiz virgül yetmiş beş ve on sekiz elli beş seviyeleri bulunmakta. Dedik Cusan'a geldik. Çuhadaroğlu Metal hissemizde yine endekste bir paralellik var. En dip seviyelerde aslında yer alıyoruz. Birazcık daha hissemiz aşağıya gitmeye meyilli imiş. Eğer endeksimiz durdurmasa biraz daha aşağıya gidecekmiş. Nihayetinde durmuş hissemiz durduktan sonra endeks pozitifliğine devam edecek olursa bu hissemizde pozitifliğini sürdürüp nereye kadar gidebilir? yirmi beş T L'ye kadar gitme imkanına sahip arkadaşlar. Ve Burce'ye geldik. Yani Burçelik hissemizin grafiğini açtık. Endeks üç yeşil yakmış, bu arkadaş üç kırmızı yakmış. Herkes gider Mersin'e, biz gideriz tersine misali bir durum yaşanmış. Tamam, bir e, sat sinyali oluşmuş, düşüş derinleşiyor. Nereye kadar devam edebilir bu düşüş diye bakıyoruz. on beş virgül doksan, on beş virgül kırk iki veyahut on dört virgül on dört seviyesine kadar da düşme ihtimali var arkadaşlar. Sat sinyalini iki gün önce vermiş. Haziran'ın dördünde o tarihte hisseyle vedalaşmak gerekiyormuş. Dedik Cemas'a geldik. Cemas hissemiz ne yapıyor arkadaşlar? Çok yükselmiş. Bu yükseliş hayra alamet mi değil mi? Yani şu an sekiz doksan yedide on sekiz doksan yediye de gidebilir. Ama muhtemelen arkadaşlar bu hissemizin nedir? F K değeri falan pahalıdır diye tahmin ediyorum.
Ee, eğer pahalı ise e, ne olacak? Çok riskli bir duruma e, girmiş olacak. Hemen bakalım pahalı mıymış? Yani hissemizin F K değeri on rakamının üstünde olduğu zamanlarda hissemizin lot fiyatı pahalı hale geliyor diyorduk birçok videomuzda. Baktık F K'yı göremedik. Niye? Öz sermaye karlılığı eksiye düştüğü için F K görünmüyor. Aşağıdan görmeye çalışacağız. Arkadaşlar son bir iki seneden beri F K değerleri görünmüyor ama diğer değerler fena değil. F K'yı görebilmiş olsaydık daha hoş olacaktı. Şuradan bakıyoruz. Hissemiz zarar açıklamış. Daha sonra daha derin bir zarar ve en sonki çeyreklikte de daha büyük bir zarar açıklamış. Bu açıkladığı zararlarla birlikte özellikle esas faaliyet karı da çok sıkıntılı durumda. Hissemizin aşağıya gitmesi gerekirken yukarıya gitmiş. Bundan ne anlıyoruz? Tahtacısı işin içine girmiş arkadaşlar. Her an kar satışları da hissemizde yaşanabilir dedik ve Dokta'ya yani Döktaş Dökümcülüğe geldik. Döktaş Dökümcülüğün dönüş yaptığı yere bakıyoruz. Önemli bir yer mi? Evet, yirmi T L'den yukarı dönmüş. Endeks destek olmasaymış on dokuz yirmi bir, on sekiz seksen veya on sekiz T L'ye kadar düşme ihtimali de varmış. Buradan yukarıya doğru bir yöneliş var. Al sinyali oluşmuş. İlk durak noktamız yirmi iki altmış iki. Daha sonraki hedefimiz yirmi dört kırk. Bir sonraki hedefimiz de yirmi beş doksan olacak Dokta, yani Döktaş Dökümcülük hissemizde. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olabilirsiniz. Abone olduysanız da burada katıl butonunu göreceksiniz. Abone ol butonunun yanında. Oraya tıkladığınız zaman üyelere özel video e, seviyemiz bulunmakta arkadaşlar. Buraya üye olan kişiler ne yapabilecekler? Bizim üyelere özel e, önemli konumda özel hisseler başlıklı bir video serimiz bulunmakta. Ekranda gördüğünüz üzere bu videoyu izleyebilecekler arkadaşlar. Yani diğer bütün videoları izlemek yerine bu bir tek videoyu izlemeniz de sizin açınızdan yeterli olacak ve zamandan da tasarruf etmiş olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.